Efendim çok özel kalemimi alıyorum. Çok özel olan hazırladığımız haberimizi de sizler için elime alıyorum. Ve çok özel olarak ama bedava sizlere sunmaya çalışıyorum. Amerikan ve Çekyalı araştırmacılar bunlar. Kısa bir zaman önce ilginç bir konuya değindiler. Üzerinde çalışarak ortaya ilginç de bir sonuç çıkardılar. Neydi o sonuç? Yapılan araştırma neticesinde erkek çocuğu olan ebeveynler kız çocuğu olan ebeveynlere göre daha erken yaşlanıyorlar. Biz de bu konuyu çıktık sokağa sorduk. Gelen cevaplar oldukça ilginç.
Yapılan bir araştırmaya göre erkek çocuğu olan anne ve babalar kız çocuğu olan anne babalara göre daha erken yaşlanıyor.
Evet, çok doğru. Kızım daha akıllı. Ona sözüm geçiyor ama buna bir türlü geçiremiyorum. Çok inatçı. Erkek çocuğu evde beslenmez.
ABD ve Çekyalı araştırmacılar tarafından yapılan bir araştırma sonucunda erkek çocuğu olan anne ve babalar kız çocuğu olan anne ve babalara göre hem ruhen hem de bedenen daha hızlı yaşlanıyor. Yani erkek çocukları aile üyelerinin ömrünü daha hızlı tüketiyor.
Doğru. Erkek çocuklar biraz daha asi oluyor. Ondandır.
Erkek çocuklar anneleri çok yoruyor. Kızlar daha uysal, daha anneci. Onları üzmüyorlar.
Doğru, bence doğru.
Neden?
Erkek çocuğunun derdi tasası farklı bence. Sorumlulukları daha fazla. Çünkü erkek çocuk her zaman babayı temsil edendir diye düşünüyorum.
Valla bence daha çok gençleşiyor çünkü oynuyoruz, uğraşıyoruz, spor yapıyoruz. Annesiyle uğraşıyor, benimle uğraşıyor. Bence daha çok gençleşiyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence doğru, yaşlanıyor.
<laughs> Doğru olabilir <laughs> diye düşünüyorum. Erkek çocukları biraz daha yaramaz da sorumluluk almıyor olabilirler.
Yani evet, biraz denilebilir aslında. Kızlara göre yorumlarsak evet, biraz daha yoruyorlar.
Yaşlandırır diye düşünüyorum. Çünkü onlar daha hareketli oluyor ve daha yaramaz oluyor. Ayrıca erkek bir çocuğumuz yok ama evlenince biliyorsunuz ilk başta onlar çocuk oluyor. O yüzden çok evlenmeyi düşünmüyoruz.
Doğru.
Neden?
Çünkü çok stres yapıyorlar insana. Söz dinlemiyorlar.
Çoğunluk bu araştırmayı doğrulasa da aynı fikirde olmayanlar da vardı.
Asla. Bir oğlum bir kızım var yani.
Yani erkek çocuğu yok zannetmiyorum. Bence kız çocuğu yaşlandırıyor diye düşünüyorum.
Bence erkek çocuklar annelerine daha çok yardım eder, daha da çok düşkünler. Ben biraz erkek çocuğu seviyorum herhalde, o yüzden böyle konuşuyorum.
Araştırmacılar kız çocuklarının erkek çocuklarına göre daha duygusal ve daha sahiplenici olduğunu da tespit etti.
Kız çocuğu daha ılımlı, daha anneye yakın.
Kızlar da daha böyle anneye yatkın çünkü anneye hani görüp onlara bakarak hani büyüdükleri için ve daha duygusal oldukları için birazcık da annecil oluyorlar galiba.
Kızım da var, oğlum da var ama ben ayırt etmiyorum. Hiç yormazlar. Çünkü biz bir çekirdek aileyiz.